Nang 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 이 이 이 이 이 이 이.
Merhaba, Armye kanalınıza hoş geldiniz. Uykuların haram olduğu, aksiyonun hiç bitmediği Bangtan tatil günlerine son gaz devam ediyoruz. Evde yatmaktan başka yapacak bir şey olmayan Bangtan bizi gün içinde uygulamadan uygulamaya, duygudan duyguya sürüklüyor. Ne akıl kaldı başta, ne güç vücutta. Dinlenecekler derken bizi bu kadar yoracaklarını hiç düşünmemiştim. Geçen tatilden daha çetin günler geçiriyoruz. Başta çocukları özleyeceğiz diye yakınırken birden büyük bir kaosun içine sürüklendik. Gündem bile olduk. Tatilde olduğumuzu sanıyordum ve izin verin nefes alayım cümleleri trendlerde. Niye? Çünkü isyanlardayız. Yetişemiyoruz bu çocuklara. Sadece bir saat internete girmesek bir sürü şey kaçırıyoruz. Varın gerisini siz düşünün canlarım. Bugün neler oldu neler. Günün olaylarını toplayıp video yapayım derken helak oluyorum. Arada bir şeyleri kaçırsam kusura bakmayın. Yorumlarda benim unuttuğum şeyleri siz paylaşın, olur mu? Bu yolda anca beraber kanca beraber. Evet, şöyle bir günün ilk saatlerinden başlayalım mı? Sabah bir uyandım, içimde bir merak. Acaba ben uyurken ne yaptı bu çocuklar diye. E tabi Instagram hala bildirim göndermiyor bana. Bir girdim uygulamaya, Jungkook genel bakım yapmış. Önceden paylaştığı hikayeleri silip tekrar tarihleriyle paylaşmış. Bambey de Instagram'a teşrif ettiler. Daha önce telefon ekranında gördüğümüz resmin orijinalini paylaşmış Jungkook Bey. Tipe bakın, aynı babası değil mi? Bir de videosu var. Onun için özel bir başlık oluşturduğuna göre daha çok Bam videosu göreceğiz. Şu arkadaki Marvel koleksiyonuna bakın. Tam bir fanboy. Bana sabah sabah J K'in paylaşımlarında çığlık attıran şey tam da bunlardı. Bu ikili bu aralar fazla birbirlerini paylaşıyorlar. Bir şeyler gelecek eminim. Tüm bunlar aşırı heyecan verici. Altına bakın ne var? Tabii ki Hobi. Bu ne zaman diye sormuş. Sen ki koca arşiv sahibi Hobi de bilmiyorsan biz nereden bilelim canım? Hobi demişken kendisi herkesten önce görüyor çocukların gönderilerini. Bu ekran görüntüsünü ben aldım. Ben yedinci dakikada hayranı olduğum adamın postunu görmüşken Hobi çoktan gelmiş, yetmemiş yorum da yapmış. Bangtan'ın en büyük fanı yine Bangtan. Hiç şansımız yok. Ama Jin ona hepimizin sormak istediği şeyi sordu. Senin evin Instagram olabilir mi acaba? Instagram'da yaşıyorsun resmen dedi. Ben de öyle düşünüyorum. Habire çocukları ve fanları takip ediyor. Mesela fanların yaptığı fan artları ve onların çektiği fotoğrafları paylaşıyor. Bir de Yoongi'ye fanlık yapıyor. Yeni çıkan şarkısını paylaştı hemen Weverse'den. Bir de Weverse'de dediğine göre tam bir saat uğraşarak Regram denilen başkasının gönderisini paylaşmayı öğrenmiş. Gözleri acıyormuş. G Q dergisinin gönderisini paylaştı. Hani geçen demiştim ya dergi kapakları paylaşılacak diye. Hah, onu paylaştı işte. Bir de bunu. İnşallah o emojilerin anlamı hastayım demek değildir. Namjoon sessizdi bugün ama Yoongi bunu paylaştı. Şirinlik abidesi bu çocuk. Jimin mi dediniz? O civciv kendini özletmeye bayılıyor.
Taeyeon bize şarkı armağan etti biliyorsunuz. Sonra da Weverse'e geldi işte. Sarhoş oldu, tatlı tatlı söylendi. Bunu başka bir videoda anlatacağım size. Evet, günün bir kısmı böyleydi. Army'nin mesaisi hiç bitmiyor. Sizin düşüncelerinizi bekliyorum ve sizi morluyorum.